Biz geldik. Aa. Hoş geldiniz. Merhaba rahatsız etmiyoruz değil mi? Aa. Vallahi durumu çok kötüydü onu orada bırakamadım. Gözümün önünde olsun istedim. İyi yaptın iyi yaptın. Aç mısınız? Yok narin zahmet vermeyelim biz zaten yeğenim falan da var şimdi yormayayım ben sizi. Sıkıntı yok değil mi? Hayır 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 Sermetciğim. Hiçbir sıkıntı yok. Deniz'in zırlamalarından başka hiçbir sıkıntım yoktu bugün çok şükür. E bu da öyle. Farklı bir şey yapmadı yani. Ama burun farkıyla kaçırdın Sermet abi. Gitti seninki. Nereye gitti? O eve gitti yine? Ne olmuş gittiyse? Sen kıza ne yaptığının farkında mısın? Ne oluyor böyle? E ne oluyor? Ne bu kıskançlıklar falan, sıkıştırmalar, bir abuk subuk tripler, haller ne oluyor böyle? Abuk subuk mu? Hı. Ha, sen böyle abuk subuk diye konuşuyorsan demek ki mevzuya hakimsin. Aa, ötesine bile geçtim. Herhalde hakimim. 18 saattir kızı dinliyorum. Ya ben de bunu boş ver Narin bence düşünme. Yani huylu huyundan vazgeçmiyor işte. Olan bize olacak sonuçta. Benim sinirimi bozan ne biliyor musun? bu ırmağın attığı topa hepimiz girdik ya. O kız hasta, o kızı kapattırmak lazım. Tarım bu ciddi bir konu. Oturup bunu Deniz'le konuşman lazım. Halletmeniz gerekiyor yani. Valla yani burada iş sana düşüyor. Biz öyle kırmadan, dökmeden, yapmadan halledemeyiz mevzuyu. Yani biz yaptığımız zaman sorun çıkar. Nasıl ya? Söylenir mi böyle şey? Olur mu? Ben şimdi Şadi'ye gidip ellerimle kapattırır mıyım kendimi bir yere? Mümkün mü? E tabii ben de suni yollarla hamile kalıp... ...bak bu çocuk da senin deyip kimsenin hayatını mahvetmiyorum değil mi ablacığım? Daha atölyeyi yakmak falan var yani. Sıralasan hiçbir şey bitmez. Ne? Olur mu öyle şey ya? Ne diyorsun siz? Deniz'in kalbi çok kırıldı Sermet. Olmaz öyle şey. O işler öyle değil yani. Ayrıca biz zaten buradan taşınıyoruz. Fırat'ın evine. Tamam mı? Hiç güvenli değil burası çocuk için. Ben kendimi iyi hissetmiyorum burada. Ben korkuyorum bu kadından. Merak etme ya. Peşine iki tane adam taktım. Zaten hayatım ırmağı takip ettirmekle geçiyor. Neyse bana müsaade. Ben bir denize bakayım. İyi ben karışmayayım sana. Git olay çıkar yine. Ay canım sen evlenme teklif etmiştin bir de Deniz'e değil mi? Hı? Evet. Neyse. Ben de yattım. Sporda çok yorulmuşum herhalde. Size iyi geceler. İyi geceler. Ya Fırat. Ben çok endişeleniyorum bu Deniz için. Ne olacak? Cık, ne yapalım bir tanem. Akacak kan damarda durmaz. Yani bunların bu kadar kaptırdığını hiç düşünmemiştim ben birbirlerini Fena kaptırmışlar. Bayağı. Belli de olmaz gerçi birbirlerini mutlu edebilirler. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda Selmet çok farklılaştı. Yani güzel bir adam oldu. Yani birbirlerinde mutluluğu yakalayabilirler. Ya aklını oynatmış gibi aşık ya Deniz. Ben hiç anlamadım nasıl birbirlerine uyum sağlayacaklar. Geceyle gündüz gibi birbirlerine iki farklı insan ...ayrısalar da olmaz, işe yaramaz. Ya ben bilmiyorum, benim aklım ermiyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Vallahi bizim durumumuz daha vay. Çaresiz kaldık. Baksana bunlardan dolayı. Ben sana bugün çok özledim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>